Ömer, ne yapıyorsun sen? Hı? Ömer'e ablasının ayakkabısı vardı, onu giydirdik. Ömer artık tek başına ayağa kalkabiliyor. Kalk bakalım oğlum. Kalk ayağa kalk. Ömer on aylık. Gel, gel yürü. Yürü. Yürü bakalım. Yürü bakalım, yürü. Evet, aferin. Aferin sana. <laughs> Ayakkabıyla biraz zor yürüyor. Normalde çok güzel yürüyor Ömer. Kalk bakalım, kalk. Kalk hadi. Kalk. Abla sen ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum Ömer'le. Bir baktım Tina arkaya geçmiş.
Tinne? Ömer ne yapıyorsun sen? Kalk hadi ayağa kalk.
Bak. Böyle.
Tut elinden ablası, ayağa kaldıralım.
Orada, orada bir şey mi var?
Tut elinden kaldıralım. Tut. Ayakkabıyı yeni giydi ya. Biraz korkuyor galiba.
<laughs> Ben de kalkayım. Ay, ay ya yapayım, oy ya yapayım. Çok güzelsin.
Evet arkadaşlar. Ömercik böyle. Arkadaşlar, arkadaşlar hoşça kal diyelim mi Şuracığım?
Biraz, <laughs> biraz daha çekti göbeği.
Biraz daha mı çekelim? Biraz daha çekelim.
Evet, daha öne.
Ömer, ne yapıyorsun sen? Aşağı mı bakıyorsun sen? Parkta oynayanlar var mı bakalım?
Yok, hiç yok. Bir,
Kimse yok. Çünkü herkes okulda.
bir tane var sadece.
O da okula gitmeyen, yaşı küçük.
Hı hı. Ama tek başına.
Evet arkadaşlar, Ömerciğim öyle yeni yeni şeyleri sizlere paylaşacağız değil mi Şura?
Evet. Mahallemizi de gösterelim mi?
Sitemizi de gösterelim.
Arabalar var.
Sitemiz büyük bir site.
Evet, çok büyük bir site. Böyle şurada arka bizim sayılmaz. Şu okul olduğu yer bizim sayılmaz.
Evet, karşıda da anaokulu var tam karşımızda.
Evet. Şu anda da marketimiz var.
Tamam, hoşça kal diyelim arkadaşlara.
Bir marketimiz.
Şuracığım, hoşça kal diyelim mi? Daha konuşacak mısın yoksa?
Bir şey, bir şey mahallemizde de evet, bir beş dakika sonra şurada bir market var.
Sohbet mi edeceksin arkadaşlarına?
O bizim bizim BİM sayılıyor çünkü çok yakın bize.
Evet, karşıda da karşı sitede de inşaat var. O da bitmek üzere. O da bitince kom.
Evet. Tekrar göstereceğiz size. Ömer'in bütün özellikleri bunlar arkadaşlar. Dimdik de duyabiliyor. Tutunmadan.
Ömer.
Böyle sitemizde.
Gel, gel buraya gel Ömer, gel. Gel bakalım. Gel. Gel yanıma gel. Ömer. Hiç aldırış etmiyor ki Ömer. Hiç bakmıyor bana.
Evet, bu arada arkadaşlar burada halı yok.
Görüyorlar kızım zaten halının olmadığını.
Evet arkadaşlar. Sizlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.